Evet arkadaşlar, merhaba. İyi günler. Size bir dedim kısa bir video çekeyim. Şimdi benim bu bulunduğum bölge Berlin'in Barlar Sokağı'ndan birisiydi. Bakın bu gördüğünüz arkada bu köşe restoran buranın en meşhur. Yani üstünde Akademi Sport yazıyor. Buranın en meşhur barı, restorantıydı. Bu ileride, buralarda. Bakın korona hepsini ne yapmış? Bakın şöyle burada başka bir şey var, görüyor musunuz? Yani korona her şeyi bitirmiş. Şu an bakın buralarda inşaat var. Bu gördüğünüz yerler görüyorsunuz. Buralar bomboştu. Yani buralarda hiçbir şey yoktu. Burası bomboş alandı. Bakın hep ev yapıyorlar. Çünkü burada en büyük problem ev. Bak bir tek bu Hint restorantı var. Bir tek burası iş yapıyor. Ama burası da dehşet iş yapıyor. Burası benim şimdiki patronun eski dükkanı. Burada hep bu sokak başa kadar gidiyor zaten. Bu da videoyu fazla uzatmayacağım zaten.
I don't want to slow you guys down.
Şöyle görüyorsunuz bütün her yeri. Çekeyim dedim. Yani bu sokak öyle bir sokaktı ki burası var ya, sağlı solu karşı taraf burası. Benim çalıştığım yer arka taraf. Hep doluydu. Ve şu an burası bak zaten dükkanı görüyorsunuz. Buranın ben içini biliyorum. Yani şimdi kapatmışlar. Arkadaşlar buranın içi öyle bir doluydu ki burada ön tarafta insanlar duruyordu. Burada mesela sırayla restoranta kafana göre giremiyorsun. Hint restorantıydı burası. Böyle bak şu an her şey bomboş. Hiç kimse yok yani. Geliyorsun bak. Burada bile inşaat. Bu Berlin'de en gıcık olunan şey inşaat. Her yer inşaat bak. Hani kime ne yaparsan, şey yaparsan en büyük şey inşaat. İnşaat çok sakat. Şöyle göstereyim size. Buranın en sakat bölgesi bu. Neyse, kendinize iyi bakın. Böyle dedim bir göstereyim size, ufak videom olsun. Burası da çok pahalı bir muhit. Evet. Burası mesela. Bay bay. YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bay bay.